Aslında bugün söyleyecek çok bir şeyim yok. Çok bir şey de söylemek istemiyorum. Mahkeme sonucuna göre çıkışta söyleyeceğiz gerçek söyleyeceklerimizi. Biz burada gerçekten adaletin bugün yerine gelmesini umut ederek geldik. Ee, umutlarımızı çürütmek istemiyoruz. İnşallah istediğimiz gibi olası kasıttan cezaları okunursa bizim yüreğimizin alevi sönecek bugün.
Biz artık ölüler için adalet aramak istemiyoruz. Bu dava toprağın altındakilerin adalet, üstündekilerin umut mücadelesidir.
Bizim, işim, bizim işimiz bu birader. Bak.
Şey yeriz. Gözleme ısmarlarız.
Değil mi? Onların rezervasyonu da biz veriyoruz.
Ben giriyorum, otur, oturuyorum. Dinliyorum abi.
Yok öyle
Gerekenden fazla geldiği için.
Alalım içeriye.